Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim Hollywood hikayemizin 2. sezon 1. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Christy size karşı entrikalar... Ay okuyamadım. <laughs> Entrikalar çeviriyor. Komiser Jeff ise işbirliği teklif ediyor. Hadi bakalım. Güncellemelerin tüm bölümünü attım. Bir tek şey kaldı geriye, iki tane. Versailles fethederken bir de neydi ismi? Trespia'nın kalbi. Bunları Elmas Şelalesi'nde atacağım. Çünkü hep öyle yapıyorum. Ya o ikisinden biraz soğudum, o yüzden ilk güncelleme gününde yapmayı pek tercih etmiyorum. O ikisi Elmas Şelalesi'nde gelecek. O zamana kadar işte benim Hollywood hikayemle Söğüt Ağacı ile devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bölüm 1. Olaylar Serüveni. Romantik maceranızın sonrasında Gino ile oldukça yakınlaştınız. Beraber çok zaman geçirmeye başladınız. Ama yine de zamanınızın büyük kısmını sette geçiriyorsunuz. Mia rolünü aldığımdan beri özel hayatıma zaman ayıramaz oldum. İç geçirip işe hazırlanmaya devam ettiniz. Kapı çaldı. Dolap siparişi size mi ait? Anlayamadım, ne siparişi? Kurye kağıtlara baktı. Burada yazıyor işte. Süs ve diğer ufak süslemelerin saklanması için bir kutu. Kutu değil, dolap. Kısa bir kafa karışıklığından sonra nihayet hatırlıyorsunuz. Tabii ya. Heykelciğim için. Filmde oynadığım için aldığım ödül. Kurye size tuhaf tuhaf baktı. Yani siz oyuncusunuz. Sizi tanıyamamıştım. Ah yok, o kadar ünlü değilim. Bu sadece stüdyo müdürünün bana hediyesiydi. Ama ben bu hediyeyi özel bir yere ayırmak istedim. Anlıyorum. Dolabı kurmanıza yardım edeyim. Fiyatı ne kadar olur? Kurye gözlerinizin içine baktı. Sizin için ücretsiz. O ne demek ya? Ve kutuyu açmaya başladı. Güzel bir dolap, sıradan bir dolap. Evet. Yükleneceğim mi artık? Bu niye bu kadar uzun sürdü acaba?
Kurulum sonrası kurye dolaba dikkatlice bakıyor. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. İçine bir şeyler koyalım. Albert'ın hediyesini çıkarıyorsunuz ve onu dolabın orta yerine koyuyorsunuz. Çok tatlı. Eminim daha çok ödül alacaksınız. Umarım. Yoksa bu dolap çok aptalca görünür. Yani içine yemek takımları falan koyabilirsiniz. Ay. Türlü türlü başka eşya. Bir saniye için hayatınızdaki tek ödülün bir sürü zımbırtı arasında toz içinde tek başına duruyor. Teşekkürler. Sanırım artık gidebilirsiniz. Tabii tabii, gidiyorum ben. Başarılar size. O şeyi alın. Neydi? Altın Adem'i. Bunu söylediğinde kapıyı çarparak kapattınız. Yemek takımı. İlk ödülümün yanında. Ne salak. Köpek olanları tüm bu süre boyunca sessizce izledi. Göreceksin. Bu dolabı en prestijli sinema ödülleriyle dolduracağım. Şimdi gidelim. Yoksa David beni spikerle döver. Bir an önce stüdyoya gitmek için acele ediyorsunuz. Bugün şimdiye kadar çekilmiş sahnelerin gösterimi var. Hayallerin şehri çekimleri bitmek üzere. Ben orada bir şarkı söylüyorum. Umarım detone olmamışımdır. Tatlı bir heyecan içinde Todd Pictures yolunu tutuyorsunuz. Girişteyken saate bakıyorsunuz. Lucky'ye çok fena geç kalıyoruz. David'e kahve alalım bari. Belki biraz yumuşar. Kahvesi nasıl içtiğini bir hatırlasam. Yumuşak latte, sert espresso, tatlı raf. Tatlı raf. Umarım doğru kahveyi almışımdır. Elinizde kahve bardağı ile gösterime yetişmeye çalışıyorsunuz. Sinema salonunda resmen koşarak dalıyorsunuz. Acele etme, nasılsa geç kaldın. Elindeki ne? Yönetmen için kahve. O kadar kızmasın diye. Bilemedim, yardım eder mi ki? Göreceğiz. Size doğru David yaklaşıyor. Hiç hoşnut değil. Hepimiz sadece seni bekliyoruz. Özür dilerim. Sizin için kahve aldım. Özür dileyen bir tebessüm ile yönetmene kahve bardağını uzatıyorsunuz. David bir yudum alıyor. Ve yüzünde hafif bir gülümseme beliriyor. Tatlı raf. Doğru bildin Emma. En sevdiğim kahve. Yani affedildim mi? David size ciddi ciddi baktı. Ama bir saniye sonra bakışı yumuşadı. Bu son olsun. Eminim son olur. <laughs> Ve büyük bir zevkle bardağından bir yudum daha alıyor. Ve kameramanı gösterime başlatma emri veriyor. Gel, yerimizi yönetmenin yanında.
Oturuyorsunuz. Loki ayaklarınızın dibinde kıvrılıyor. Salon ışıkları sönüyor. Film çok sürükleyici. Gözünüzü ayırmadan izliyorsunuz. Ekranda ilk sahneniz gösterildiğinde David size eğilip diyor ki: Emma. Efendim. Özür dilemek istiyorum sana yeteneksiz olduğunu söylediğimde. Çok haksızmışım. Çok iyi bir oyuncusun. Ve seni bir yönetmene tavsiye etmek isterim. Kısa bir an bekledi ve devam etti. Sevişme sahnelerine ne dersin? Filme romantizm katar, iyi bir drama oyunculuğu varsa sevişme sahnelerine gerek kalmaz. Bunu söyleyeceğiz. Çok belli değil mi romantizm oldu? Çok rahat olmak lazım. Sette sevişme sahnelerini sergileyebilmek için. Yapabilir miydin? Yüzünüz kızardı. Bilmem, herhalde. Ve utandığınızı belli etmemek için ekrana döndünüz. Ama birkaç dakika sonra David tekrar konuştu. Olay şu ki bahsettiğim yönetmen Anthony Wood. Kalbiniz sıkıştı. Wood? Ciddi misiniz? Tabii, en yakın arkadaşımdır kendisi. Tanrım, Wood müthiş bir yönetmen ve inanılmaz filmler yapar. David'in gururu incinmiş gibi. Yani her zaman mükemmel değil. Onu kıskanıyor musunuz? Kimseye karşı öyle bir duygu beslemem. Ve David ekrana döndü. Siz ise yeni fırsatları düşünmeye başladınız. Wood'un filminde oynamak. Öyle bir şeyi hayal bile edemezdim. Tarino benim adıma konuşursa... David'in koluna dokundunuz. David, onun filminde oynamak istiyorum ama sevişme olmasın. Sinemada sevişme konusunu düşünmem lazım. Wood'un filminde oynamak için her şeyi yapmaya hazırım. Bu bir etki vermiyor. Bilmiyorum. <laughs> Bunu söyleyelim. Belki de kariyer adına öyle bir şey yapabilirdim. Düşün ama uzun sürmesin. Çekimler bir iki ay içinde başlar. Ve Tarino yine filme döndü. Siz ise kara kara düşünmeye başladınız. Hayallerin Şehri çok güzel ve göz alıcı bir film olmuş. Şarkı söyleme tarzınız ise ona özel bir hava katmış. Set çalışanların tepkilerine bakılırsa ortaya çıkan iş herkesi mutlu etti. İyi. Film bittiğinde ışığı açtılar. Tarino eline mikrofon aldı. Arkadaşlar, büyük bir iş yaptık. Çok fazla kaliteli görüntü elde ettik. 2 ton.
Kameraman daha iyi biliyordur. Sonuçta çeken o. Koridordan bir gürültü geldi. Hepinize minnettarım. Ve bir şey söylemek istiyorum. Koridordaki gürültü arttı. Filmi post prodüksiyona göndermeye hazırız. Herkes alkışladı. O sırada salona birileri girdi. Ne oluyor yine? Polisler mi? Ha. Merhaba. Biz Emma adlı birini arıyoruz. <laughs> Ya ne yaptım yine ya? Sebebi ne sorabilir miyim? Kendisi mahkeme duruşmasına gelmediği için. Ha. Onu tutuklamak zorundayım. Hiçbir şey anlamıyorum. Chrissy diye birini tanıyor musun? Evet. Senden ve köpeğinden ona fiziksel zarar verdiğiniz için şikayetçi oldu. Polise nasıl cevap vermeli? Tatlı tatlı dalga geçerek. Tatlı tatlı. Çok tatlıyız biz. Bakın. Benim polise büyük saygım var. Yasaları da çiğnemem. Jeff'in yüzünde küçümseyici bir gülümseme belirdi. Güzel ötüyorsun. Dikkat et. Ay David, gerçeği söylüyorum. Biz Chrissy ile kavga ederken o yere düştü. Benim suçum yok. Bana herhangi bir bilgilendirme de gelmedi. Tam 5 tane gönderildi. Ama ben son birkaç haftayı nasıl geçirdiğinizi hatırlayıp sustunuz. Belki de posta kutuma bakmamışımdır. O kadar çok işim vardı ki. Kanunu bilmemek özür sayılmaz. Ne olursa olsun bizimle geliyorsunuz. Köpeğinizi de alıyoruz. Ay kıyamam. Polis Loki'ye eğiliyor. Önünü kesiyorsunuz. Ve kuvvetli bir şekilde itiyorsunuz. Bir polise el kaldırdın. Bunun cezası ne biliyor musun? Umurumda değil. Loki'ye dokunma. Bu işi tatlıya bağlamak istemiyorsan başka türlü konuşacağız. Nasıl? Ve şiddetle konu çeviriyor. Allah Allah. Ay! Köpek sizi savunmaya çalışıyor. Ah kıyamam. Ve polisin ayağını ısırıyor. Pislik seni. Sensin o. Loki'ye silahıyla vuruyor. Köpek hırlamasını kesmeden geri çekiliyor. Adam ise o sırada cebinden bir şey çıkarıyor. Ve hızlı bir hareket ile başını ağızlığa geçiriyor. <gasps> Oh. Polis Loki'yi tasmasından tutuyor. Ve kaba bir şekilde onu çıkışa sürüklüyor. Emma sen de gelmelisin. Sen önce bir hayvanın nasıl davranmaları gerektiğini söyle de. Ama bana kelepçe taktırma şimdi. Bir adım ileri attınız bile. Ama David sizi yumuşak bir hareketle durdurdu. Emma hiçbir yere gitmiyor. Defolun buradan.
En iyisi çekilsen. Emrim var. Şiddet uygulamakta da serbestim. David yapma. Söylesenize komiser, beni nereye götürüyorsunuz? Lucky'yi nereye götürüyorsunuz? Bunu soracağım. Öncelikle barınağa. Sonrasında... Ne sonrasında? Orası benim alanıma girmiyor. Ama agresif köpekleri genellikle uyutuyorlar. Bunu da böyle gülerek söylemesi yok mu? Ama bu köpek agresif değil. Bunu başkaları karar verecek artık. Konuştuğunuz sürece Loki'yi ağızlığa çıkarmaya çalışıyor. Jeff'in yardımcısı onu zar zor zapt ediyor. Komiserim gidelim artık. Bu köpek kaçmadan. Aynen, zaten çok vakit kaybettik. Ne duruyorsun? Çıkışa git. David bir kez daha Jeff'e karşı çıkmaya çalıştı. Ama o yönetmene bakmadı bile. Komiser sizi kaba bir şekilde kolunuzdan tuttu ve stüdyodan dışarı çıkardı. Dışarıda sizi Loki ile hemen ayırdılar. Köpeği belli olmayan yere götürdüler. Sizi de Jeff'in odasına yönelttiler. Hadi bakalım. Komiser size küçümseyici bir tavırla baktı. Haklıymışım. Senin gibileri dışarıda çok kalmaz diye söylediğimde. Yanlış anlaşılma oldu. Öyle mi? Bence her şey gayet mantıklı görünüyor. Neymiş mantıklı olan? Önünüze birkaç belge koydu. Ne belgesi? Hı. Ne bu? Mahkeme kararı. Bu karara göre iş arkadaşına saldırmakla ve tehlikeli bir hayvan bulundurmakla suçlanıyorsun. Avukatımı istiyorum. Bunlar doğru değil. <laughs> Bunu söylemek biraz saçma olmaz mı? Sonuçta karar çıkmış. Ben yine de bunu söyleyeceğim. Bakayım tepkisi ne olacak. Artık çok geç. Aynen. Mahkeme kararı çıkarıldı bir kere. Doğru. Ben de onu söyledim. Seni kamu hizmet cezası ve para cezası bekliyor. Ayrıca psikolojik sağlık kontrolü. Abartın istiyorsanız. İstiyorsanız hapse girsin yani. Bu kadar da fazla artık. Belli ki Jeff bu çaresizliğinizden çok zevk alıyor. Daha bitmedi. Senin uyuşturucu davanda gündeme getirebilirim. Ve o zaman mahkeme de kararını değiştirebilir. Ama aleyhine. Abi onda kanıtları yok ki. O an gerçekten çok korkuyorsunuz. Bakın, benim gerçekten de bir suçum yok. Ve hapse de giremem. Çekimlerim var. Belki Anthony Wood gibi bir yönetmenle hem de. Komiseri acındırmaya çalıştınız. Ama adam soğuk ve duygusuzdu.
Sana yardım edebilirdim. Küçük bir iyilik karşılığında. Komiserin bakışı bulanıklaştı gibi geldi size. Ve siz bu fırsatı kullanmaya karar verdiniz. Özgür kalmak için. Galiba neye ihtiyacınız olduğunu biliyorum. Jeff'e çok yakın durdunuz. Sanırım anlaşabiliriz. Ve adamın yakasını okşarken kulağına bir şey fısıldadınız. Yanlış anladın. Geri çekildi. Başka bir şeye ihtiyacım var. Bir davam var. İçin içinde sinemacılar var. Todd Pictures'e çalışan birini takip ettirmem lazım. Ben ispiyoncu değilim, size yardım edebilirim. Her şekilde yani neyse bunu söyleyelim. Ne yapmam lazım? Jeff bu kadar çabuk anlaşabilmenize şaşırıyor. Dikkatli olman. Bir iş arkadaşlarını da bana anlatman. Yani casusluk yapmamı istiyorsunuz. Dedikodu diyelim buna. Bana özgürlük sözünü veriyor musunuz? Evet. Dediklerimin hepsini yaparsan. Kendinizi hain gibi hissediyorsunuz. Ama çok büyük şeyler tehlikedeydi. Kariyeriniz, özgürlüğünüz. Artık gidebilir miyim? Tabii, seni geçireyim. Koridorda Jeff'in yardımcısı duruyordu. İş arkadaşlarına son derece canlı bir şekilde bir şeyler anlatıyordu. Konuşmasının bir kısmını duyuyorsunuz. Ve o ağızlığı olmasaydı hayvan beni parçalardı. Konu Loki'ydi. Pislik herif. Polis anlatmaya devam ediyordu. Ne çirkin bir it. Sensin o. Arkadaşınızdan biri böyle kötü kötü bahsederken sessiz kalamıyorsunuz. Hey! Polis size bakmadı. Sana diyorum. Biraz daha yaklaştınız. Köpeğin cinsi neydi? Ne bileyim, sokak köpeği işte. Gölge Georgie. Ne? Köpeğin cinsi Gölge Georgie diyorum. Siz nereden biliyorsunuz? Çünkü o benim köpeğim. Artık değil. Hatta onu büyük ihtimal uyuturlar. Adama saldırmak, laf sokmak. Laf sokalım. Mümkün olduğu kadar vurucu bir şekilde, küçümseyici bir tavırla yüzünüzü ekşittiniz. Keşke seni uyutsalar. Nasılsa hiçbir faydan yok. Sadece havlamayı biliyorsun. Bu söylediklerinin hesabını vereceksin. Aynen. Ne oldu? Müdürüne mi şikayet edeceksin beni? Adam öfkeden kıpkırmızı oldu. Pislik seni. Arkasından birinin adımları duyuldu. Ne oluyor burada? Bana hakaret ediyor. Loki'yi uyutacaklarını söylüyor. E? Ne demek e? O köpeği seviyorum ben. Yazık olmuş. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Bu niye olmuyor? Heh. Sana, köpeğine değil. Hem artık sana ait değil. Ne demek bana ait değil? Beni Loki'ye götürün. Elinize bir şey geçmez. Onu alan departmanında bir yetkim yok. Lütfen. Beni sadece oraya götürün. Hayır. Komiseri onu barınağa götürmesi için nasıl ikna etmeli? Yardım etmekle korkutmak, ağlayıp yalvarmak. Tabii ki bu. Başınızı kaldırıp polise gururlu bir bakış atıyor ve onurlu bir şekilde ona diyorsunuz ki: Luki'nin nerede olduğunu bana göstermezseniz size yardım etmem. Beni yanlış anladın galiba. Seni hemen şimdi tutuklamak için bir sürü nedenim var. Tutuklayın o halde. Ama ben o zaman kılımı kıpırdatmam ve kimseyi takip etmem. Jeff bir şey söyleyecekti ama sustu. Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Jeff talebinizi kabul etmek istemiyor ama başka seçeneği yok. Peki. Ama onlarla kendin konuşacaksın. Ve komiser dışarı çıkıyor. Arabasına biniyorsunuz. Ve barınağa gidiyorsunuz. Girişte kötü bir koku alıyorsunuz. Iy. Ben hep biliyordum. Hayvanseverler sapıktır. Ne alaka? Mal ya. Nefret ediyorum bu adamdan. İlerleyip genç bir adama rastlıyorsunuz. Birinin kafesini yıkıyordu ve işe bölündüğü için sinir olmuştu. Ne var? Merhaba. Bugün size buraya bir köpek getirmişler. Gölge Georgie. SS alayım seni. Onu sahiplenmek istiyoruz. Olmaz. Niye? O köpek bir insana saldırmış. Hep hırlıyor zaten. Ağızlı olduğu için. Tabii. Böyle köpekleri çiftliklere gönderirler genelde. Oralarda böyle agresif köpeklere ihtiyaç varmış. İşiniz gitti. Ona en azından bakabilir miyim? Olmaz. Ben demiştim. Barınak çalışanın kuralları göz ardı edemeyeceğine benziyor. O an aklınıza bir fikir geliyor. Pardon, isminiz ne? Bob. Çok memnun oldum Bob. Loki'yi nasıl kurtarmalı? Duygu sömürüsü bir hikaye uydurmak, köpeği gizlice kaçırmak. Bunu söyleyeceğim. Gidiyor musunuz gibi yapıyorsunuz. Bob ise işine döndü. Bir planım var. Ne var kafanda? Şşş.
Çıkışa yöneliyorsunuz. Ama tam kapıdan çıkacakken kafeslerin arasına giriveriyorsunuz. Bizi duyacak. Sessiz, beni meşgul etmeyin. Parmak uçlarında yürüyorsunuz ve kısa bir süre içinde Loki'yi buluyorsunuz. Kapıyı nasıl açmayı düşünüyorsun? Çengelli iğnem var. Kilidi kurcalıyorsunuz. Loki yavaşça uğulduyor. O sırada arkanızdan bir ses duyuluyor. Bu ne ya? Ahbap sakin ol. Defolun buradan. Gidelim hadi, elinden geleni yaptın. Loki olmadan asla. Onu buradan kurtarma yöntemi olmalı. Polis çağırıyorum. Buna hiç gerek yok. Jeff genç adama yaklaşıyor. Bak Bob. Bu işi seviyor musun? İdare eder. Maaşın iyi mi? Biraz para kazanmak istemez misin? Yani. Bu kıza köpeğini ver. Onun yerine de çiftliğe başka bir köpek gönder. Kontrol etmezler, söz veriyorum. Olmaz. Bırak şimdi. Bu köpeği alabilmek için sana istediğin kadar ödeme yapar. Bob düşündü. Açgözlülük ile tereddüt arasında kaldı. Kazanan. Peki, anlaştık. Anlaşırsınız tabii. Sadece hızlı olun. Baba rüşvet verip Loki'yi geri almalı mı? Evet, köpeğimi geri istiyorum. Hayır, o kadar param yok. Tabii ki bu. Kabul. Bob kafes kapısını açıp Loki'yi serbest bırakıyor. Oy kıyamam. Gidelim dostum. Ah şu ağızlık. Ağızlığı çıkarıyorsunuz. Böyle daha iyi işte. Hadi eve gidelim. Çıkışa doğru yöneldiğiniz an Bob sizi yakalıyor. Bekleyin. Arkadaşım, anlaştık ya. Tamam. Sadece size bir şey teklif edecektim. Sizi işaretiyle binanın diğer ucuna çağırıyor. Onu takip ediyorsunuz. Ne var orada? Bir saniye. Tişört mü hediye ediyordu burada? Kedili bir sweatshirt ister misiniz? Ziyaretçilerimize hayvan baskılı resimli sweatshirtler. Hediye ederiz. Ve kediler, rakunlar ister misiniz? Jeff gözlerini devirdi. Bana kedili kazak mı teklif ediyorsun? Sweatshirt, bedeniniz bizde var. Hanımefendiye göre de bedenimiz var. Bakın isterseniz. Birkaç tane oldukça tatlı kazak uzatıyor ve seçmenizi teklif ediyor. Kedili sweatshirt. Ya çok tatlı bu da. Rakunlu sweatshirt. Patili sweatshirt. Da ben pati göremiyorum burada. Bunu. Bu çok tatlı.
Na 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 na. Na na na. Bu türden sadece birkaç tane var. Tebrikler, çok özel bir rakuna sahip oldun. Baba hediye için teşekkür edip dışarı çıkıyorsunuz. İstediğini aldın. Teşekkür ederim. Umarım işbirliğimiz sırasında en az bunun kadar hırslı olursun. Ben de sizin benden çok şey beklememenizi umuyorum. Benim bu ricam sana sıkıntı çıkarmaz. Gözün kulağın David Turner'da olsun. Hepsi bu. <gasps> Uuu, zaten onunla bir sıkıntımız var. Bir de üstüne bu eklendi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.